Takım yaparken aldım arkadaşlar. Takım yaparken aldım işte bak. Kaçırabiliriz de. Geliyor da. Takım yaparken aldım işte. Üçüncü atışta aldık balığı. Bak şöyle göstereyim takımları da. Şöyle bağlarken. İşte. <laughs> Ya ben hem biliyorum hem de kamerayı kapatıyorum ya diyeceğin o zaman. Lan. Ne güzel vuruyor ya. Ya spin'i özlemişim abi. Ben bu oltayı çok seviyorum ya. Aha. Hadi çıktı. Hadi git bakalım, git hadi. Hadi git. Hadi. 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 Aferin. Aferin. Ha şöyle kopeze bak, buna bak. Sarpa gibi olacaksın abi. Hayatta sarpa gibi olacaksın. Böyle kendi çabalarınla suya ulaşacaksın. Güzel de hayvan ha. Aferin, aferin. Hadi biraz daha uğraş. Hadi lan. Heh, heh. İşte bu abi. Bak. Emek verince nasıl karşılığını buluyorsun bak. İşte bu. Aferin oğlum, bak selam da veriyor. Orada dolanıyor. Bak bak bak. Selam da veriyor. Bak vallahi beni izliyor. Adam olacaksın diyor. Böyle kaçarım diyor. Yanında da küçücük bir mırmır yavrusu var sanırım. Çok tatlıymış. Bak erkek ya, hala gitmedi. Orada geziniyor. <laughs> Git lan. Bak hala gitmiyor ya. Ben şimdi taş atayım da bayıltayım onu bak şimdi. Bakın balıklar taş atınca kaçar mı? Göreceğiz. Aha daha taşı ha, orada. Aha vallahi taş atınca kaçıyormuş. Fişek oldu gitti. Ya erkek. Neyse rastgele devam.